Çok değerli Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu,
Yeni bir metodoloji kapsamında Türkiye'nin nesli tehlike altında türleri için tür eylem planı hazırlanması, uygulanması ve izlenmesi projesinin açılış toplantısı Bilkent Otel ve Konferans Merkezi'nde gerçekleştirildi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli burada yaptığı konuşmada Türkiye'nin bitki ve hayvan biyolojik çeşitliliği bakımından adeta bir kıta özelliğine sahip olduğunu söyledi.
son on dokuz yılda korunan alan sayımızı üç nokta yedi kat artışla yüz altmış sekizden altı yüz yirmi sekize çıkardık. iki bin iki yılında otuz bir milli park ve on sekiz tabiat parkımız varken bugün bunları kırk altı milli park ve iki yüz elli dokuz tabiat parka ulaştırdık. Korunan alanlarımız ve doğa koruma faaliyetlerimiz kapsamında altı yüz milyon lirası son üç yılda olmak üzere son on dokuz yılda günümüz rakamlarıyla yaklaşık bir nokta sekiz milyar liralık yatırım yaptık. Yaptığımız tüm bu çalışmalar neticesinde iki bin ikide beş buçuk milyon olan korunan alan ziyaretçi sayımızı bugün elli iki milyona ulaştırdık.
Pakdemirli türlerin durumunu titizlikle izleyerek onları doğal ortamlarında korumak için gerekli tüm tedbirleri hızlıca devreye aldıklarını söyledi.
Bakanlığımız tarafından seksen bir ilimizde uygulanan projeler sayesinde biyolojik çeşitlilik envanterimizi tamamladık. Ulusal Biyolojik Çeşitlilik Envanter ve İzleme Projesi kapsamında ülkemiz tamamından elde ettiğimiz bu verileri Nuh'un Gemisi Ulusal Biyolojik Çeşitlilik Veri Tabanı'na aktarıyoruz.
Bakan Pakdemirli, yüz tür için koruma eylem planı hazırlandığını da ifade etti.
Bunun yanında envanter çalışmalarımızla dünya literatürüne yeni türler de kazandırdık. Örneğin İstanbul'da tespit edilen İstanbul soğanı ve Şırnak'ta tespit edilen bir kızan dikeni türü bilim dünyası için yeni olup ilk kez kayıt altına alındı. Dünyada sadece İzmir'de bulunan beş yeni endemik tür keşfedildi. Yine Eskişehir'de Yunus Emre çiçeği envantere kaydedilerek biyolojik çeşitliliğimize katkı sağlandı. İnşallah bu çalışmalara hız verecek, biyolojik zenginliğimizi koruyarak yeni türleri ülkemize ve dünya literatürüne kazandırmaya devam edeceğiz.